Hepimiz biliyoruz ki salgın hastalıkları kontrol altına alabilmenin en etkili yolu dün olduğu gibi bugün de aşıdır.
Entegre hastanelerimizde, aile hekimliklerinde, özel hastanede, üniversite hastanesinde, ilçe sağlık müdürlüklerinde, toplum sağlığı merkezlerinde. Yani bu saydıklarım yerlerin hepsinde şu anda aşı yapılabiliyor. Onun dışında biz belli yerlerde de aşı standları açtık. Bugün burada işte açılışını yaptığımız Hükümet Meydanı'nda, Tokat Hükümet Meydanı'nda. Ayrıca meydan, caminin arkasındaki meydanda özellikle ilçe minibüslerin olduğu bölgede köylülerimizin gelip gittiğinde rahat ulaşabilecekleri de. Bir de AVM'deki alışveriş merkezimiz önüne stand açıyoruz. Buranın özelliği şu, vatandaşlarımız belki özel zaman ayıramıyorlarsa da buradan gelip geçerken randevu almasalar bile biz orada hemen onamlarını alıp randevularını kendimiz planlayıp anında olay yerinde aşılarını yapıp 15 dakikada beklettikten sonra evlerine veya işlerine göndereceğiz. Böyle bir çalışma içerisindeyiz. Aşıyı özellikle teşvik ediyoruz. Niye ediyoruz? Biliyorsunuz bu hastalık dalga dalga geliyor. Yani şu anda gerçekten sayılarımız düştü, yoğun bakımlarımız düştü ama bu kimseyi aldatmasın. Bunda iki nedeni var. Bir, yaz tatilinin gelmesi, iki, aşılama sayısının belli sayıya gelmesi. Bunların hepsinin etkisi var ama eğer biz dikkat etmezsek birkaç ay içerisinde tekrar yeniden salgınlar artabilir. Çünkü biliyorsunuz böyle değişik mutasyonlar oluşabiliyor. Bunu şunu net söyleyebilirim. Salgından kurtulmanın tek yolu var. Korunmanın yolu belki maske, mesafe korumaya faydalı ama kurtulmaya faydalı değil. Kurtulamazsınız maske mesafeyle. Eninde sonunda yakalanma riskiniz var ama bu hastalıktan kurtulmak istiyorsak bunun tek bir yolu var: aşılanmak. Aşılarak vücudumuzun immün sisteminin güçlenmesi ve antikorlarımızın gelişmesi. O yüzden yapacağımız en önemli şey mutlaka aşılanmamız lazım. Şu anda biliyorsunuz artık grup grup açılarak Türkiye'de şu anda 18 yaş üzeri herkes aşıya açıldı. Şu anda 18 yaş üzeri olmanız yeterli aşı olmak için. Hiçbir gruba ihtiyacınız yok. İlave olarak da sağlık çalışanlarına ve 50 yaş üzeri olanlara da 3. doz başladı. 3. doz için belli kriterler var. Bunlardan bir tanesi önceki aşıdan sonra 3 ay geçmiş olması. İkincisi de eskiden mesela bir Covid geçirdiğinizde 6 ay aşı olamıyordunuz. Şimdi bu süre de düşürüldü. 3 ay. 3 ay içerisinde aşı olabiliyorsunuz. Ayrıca bir dönem 6 haftaya çıkmıştı. Bilim kurulunun kararıyla biliyorsunuz. Birinci dozla ikinci doz arası, yani birinci doz mesela BioNTech olanları İkinci doz 6 hafta sonraydı. O da 4 haftaya düşürüldü. O yüzden vatandaşlarımız mesela ilk aşısını vurulduktan sonra belki 6 haftaya randevu aldıysa onu beklemelerine gerek yok. O randevusundan iptal edip yeniden 4 haftaya daha erkene çekebilirler. Çünkü ikinci dozdan 15 gün sonra esas etkinliği oluşuyor. O yüzden yaz sezonunu eğer bu aşılamada çok başarılı geçirebilirsek inşallah Eylül'e doğru kısıtlamaların olmadığı, belki yılbaşına doğru okullarımızın açıldığı, tüm iş yerlerimiz açık olduğu, belki maskelerimizi atabileceğimiz güzel günler bizi bekleyebilir ama bu bizim elimizde. O yüzden toplumun en az %70-80'inin aşılanması lazım. Yani sadece bir doz değil, birinci, ikinci doz ve gerekirse bazılarının üçüncü doz aşılanıp antikorlarımızın olması lazım. Bu hepimizin elinde. BioNTech aşısı dediğimiz Alman aşısıyla şöyle bir şey açıklamak istiyorum. Bu aşının özel koruma koşulları var. Onu biz sağlıyoruz. O yüzden genellikle 6 kişi bir araya geldiğinde açıyoruz. Onun için bazen vatandaşlarımız işte bekleyin 6 kişiyi sağlayalım dediklerinde alınmasınlar. Bu tamamen aşının saati ile alakalı bir şey. Aşı zayi olmasın çünkü aşı çok önemli, çok değerli, çok kıymetli bir şey. O açıdan bir de meydanlarda işte vuruluyor. Bu aşıyı bozar mı diyen şeyler olduğunu duyduk. Asla böyle bir şey değil. Açıldıktan sonra normal ortam sıcaklığında biz yani 4-5 saat içerisinde bir şey olmuyor. Biz zaten onu açtıktan sonra zaten o süre içinde mutlaka harcıyoruz. Dediğim gibi 6 kişiyi doldurmadan açmıyoruz. Çok özel durumlarda hastanelerde şunu bile yaptık biz. Akşamları evlerden insanlar çağırdık. Yani daha önce yaptıklarımı söylüyorum. Aşı zayi etmeme adına insanlara ulaştık. Bir gün ertesi gün randevu olanları öne çektik vesaire. Yani amacımız aşı zayi etmemek. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Ve ben de bir sağlık çalışanı olarak
Aşı oldum, evet. Üçüncü aşım oldum arkadaşlar. Evet, üçüncü dozumuz. Yok, şu anda yok. Vatandaşlarımıza devlet ayağınıza geliyor. Herkesin aşı olmasını tavsiye ederim. Bir seçilmiş muhtar olarak arkadaşlar yani. Sağlıkçı olarak. Aşınızı olun. Kendinize dikkat edin yine de. Aşı olunca da her iş bitmiyor. Yine mesafeye, maskeye devam etmesi gerekiyor.
Şimdiye kadar aşı olmadıydık. Olak dedik ama olamadık. Kaç sefer dedik çünkü yanımda bu randevu alacak adamım yoktu. Tek başıma yaşıyorum. O yüzden de aşı olamadık tabi. Diyordum vallahi bir şey olsa da şeyle aşımız olsak milletin içinde ilk doz olduk. He. Ağrı şu anda bir şey yok. Bilmiyor. <laughs> Etkisi yok. Etkisi var desek yalan konuşmuş oluruz.
Ne tavsiye edersin?
Vatandaşa ne diyeyim, bunları yapana Allah razı olsun derim. Faydası varsa tabii olma herkesten he. Önümüze önder olmuş, şey olmuş, tabii kötü yolu gösterecek şey değil. Milletin, vatandaşın hayrına, şeyine olacak bir şey yani. Niye olmayak ki?